Köpeklerimiz var. 4 köpek, 4 kişi.
Ben limiti doldurdum arkadaşlar.
Mustafa abimiz limiti doldu.
Senin zincir nerede?
Gel Şila. Gel kızım gel. Buraya gel Şila. Şila gel. Gel buraya.
Lan köpek varmış, köpek köpek. Tut şöyle.
Gel. Şila buraya gel. Şila gel kızım. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün keklik tavşan günü, açılış sezonu. Geldik meramıza, Sivas'ın Kangal ilçesindeyiz. Köpeklerimizi meraya saldık. Bakalım inşallah güzel görüntüler yakalarız. Sizlere de izlettirme fırsatı buluruz. Meralar bu şekilde. Köpeklerimiz var. 4 köpek, 4 kişi. Bakalım inşallah bize rast gelir. Herkese hayırlı avlar, kazası. Haydi Ares. Haydi Şila.
Aha, geliyor geliyor.
Evet. Oo. Şu yerdekini alalım hemen.
Ha tamam. Tamam, ölüsüne yapıyor, vurdum. Bekle kızım, bekle. Bekle. Bekle kızım. Aferin kızım, bekle. Bekle. Aferin, bırak. Aferin Şila. Bırak, bırak kızım, bırak. Bırak, bırak. Hayır ölü. Aferin be. Gel buraya. Çok iyi abi. Şila. Aferin kızıma be. Aferin. Hele şükür vurduk. İlk nasibimizi aldık biz de. Gel Şila. Hani? Bırak. Aferin. Aferin Şila. Evet. Güzel bir horoz daha vurduk. Güzel bir horoz gerçekten. Hadi bakalım, tek tük kaldırıyoruz yine. Önümüzde ötüyor yine. Gel Mustafa abi, yanaş yanaş gel. Önümüz çok yakında öttü bu sefer. Gel. Gel gel, dağın hemen yamacından kalkabilir. Vuramadık ya. Tüh. Lan ayağımın altından kalktı neredeyse ya. Tüh.
Aferin Şila be. Aferin kızım. Evet Şila fermada. Aferin Şila. Aferin kızım. Bravo be. Hani. Hani kızım. Aferin kızıma. Aferin Şila. Aferin Şila. Aferin kızıma. Aferin Şila. Aferin Şila. Haydi kızım. Kaldır keklikleri haydi. Haydi kızım haydi. Haydi Şila. Haydi. Haydi kızım. Aferin kızım. Hani. Hani. Ah be, bıldırcın kalktı. Bize yine bıldırcın düştü ya. Tüh. Aferin Şila be. Aferin kızım, bırak. Bırak kızım, bırak. Aferin. Evet, keklik avındayız. Bıldırcın ve keklik aldık. Bizim şansımıza yine bıldırcın çıktı. Nasip. Keklik ararken yine bıldırcın çekiyor bizi. Ama sesleri geliyor uzaktan. Evet, sabah postası. Bir 2-3 saat gezdik. Biraz soluklanalım, tekrar devam edeceğiz.
Evet.
Hepimiz birer tane vurduk.
Ben limiti doldurdum arkadaşlar.
Mustafa abimiz limiti doldurdu çoktan. Biz birer tane vurduk.
<laughs> Bol karavana.
Karavanımız bol. Zafer abi bir tane, ben de bir tane. Aşağıdakiler de öyle.
Şimdi biz devam.
Bakalım biraz istirahatten sonra devam edeceğiz. Şila bırak.
Ay mübarek ne asil hayvan ya.
Evet, o da keklik arıyor.
Onu iyi takip edin ha.
O da fermada şu an.
Aynen.
Dalacak aşağı.
Ulan bundan bir korkuyor.
Lan sen de mi kartal izliyorsun?
Kalkamıyor ha.
Onu takip edin.
Köpek de onu takip ediyor. Evet Şila, bu da kekliklerimiz. Aferin Şila, getir. Getir. Aferin kızım, getir. Getir kızım. Getir Şila. Aferin kızıma. Getir.
Evet. Az önce vurdum keklikler. Bizden kalktı. Şila gel kızım. Bırak. Evet, köpek nasıl susamış. <laughs> Yalıyor resmen toprağı. Of be. Hadi be. Bir tane kaldırsak şöyle fermada. Yanaşın, ben çekiyorum.
Büyük ihtimal o adamlar kaldı ha.
Tabii tam yukarıdan gelen keklikler. Bekle Şila. Açtım. Evet, Mişa. Fermada.
Videoya yapabilirsiniz.
Evet, avın sonu. Hepimiz birer ikişer tane vurduk. Bir tane de aynen.
Tavşandan kanlandı o.
Bu tavşan kanına belenmiş. Allah'tan diğerleri temiz.
Tavşanı çıkartayım mı?
Şu palaz. Aferin Şila. Heh. Gördün mü kekliği?
Oo, yoruldu.